KatanaFlow, profesyonel traderlar için geliştirilen yenilikçi bir sinyal ve analiz sistemidir. Sistem, Twin Range Filter teknolojisiyle piyasanın trend yönünü ve volatilitesini başarılı bir şekilde filtreler. Bu yaklaşım sayesinde gereksiz piyasa gürültüsü azaltılır ve fiyat hareketleri çok daha net analiz edilebilir hale gelir. KatanaFlow, R S I ve M A C D gibi popüler göstergelerle entegre çalışarak trend dönüşlerini erkenden yakalar ve yatırımcılara güçlü al sat fırsatları sunar. A T R tabanlı stop loss ve take profit seviyeleri hem riski minimumda tutar hem de kazançların güvence altına alınmasına yardımcı olur. Ayrıca SALMA ve R E M A gibi gelişmiş smoothing yöntemleriyle fiyat hareketlerini yumuşatarak daha kararlı ve güvenilir sinyaller üretir. Uzman modu, deneyimli kullanıcılar için ek analiz araçları ve strateji optimizasyon seçenekleri sunar. Böylece her yatırımcı kendi risk profiline uygun parametrelerle maksimum verim elde edebilir. KatanaFlow, detaylı performans raporları ve C S V tabanlı analiz imkanıyla her stratejinin geçmiş verilerle test edilmesini ve ölçülmesini mümkün kılar. Sonuç olarak KatanaFlow, piyasada yalnızca trend belirlemekle kalmaz. Giriş çıkış noktaları, risk yönetimi ve strateji optimizasyonunu tek bir profesyonel çözümde birleştirir.